Ve diyorlar ki spor imkanı bulunmayan engelliler bel bölgelerindeki fazla kilolardan ya da birikmiş ödemden ya da yağdan nasıl kurtulabilirler?
Hı hı. Evet. Şimdi engelliler için özellikle bel bölgesinde bu kural bayanlar için de geçerlidir. Bakın bazı bayanlar özellikle bel bölgesinden kilo alırlar. Daha doğrusu kilo almak derken şöyle söyleyelim, o bölge yağlıdır. Orada daha çok yağ dokusu birikiyor. Şimdi şunu söyleyeyim ben. Bayanlardaki bu polikistik over sendromuna bağlı olabilir. Yani yumurtalık kistine bağlı olabilir. Hekimleri eğer bu doğrultuda bir teşhis koydular ise işte soğan kürünü öneriyorum bu bayanlar için. Ama erkekler işte tekerlekli sandalye mi deniyor? Yani bu anlamda hareket kısıtlılığı olanlarda yapılacak olan şey bel bölgesi için domates suyu, taze sıkılmış domates suyu. Günde bir bardak, yani bu kahvecilerin çay bardağı anlamında bunu kullanabilirler. Bir de lahana, mevsimi değil şu an, işte Eylül ayı gibi falan çıkıyor o Eylül, Ekim aylarında lahana kullanacaklar. 2 adet bu futbol topu gibi olan beyaz lahanalar var, salatalık, turşuluk için kullanılan, ben ondan bahsetmiyorum. Onlar hibrit tohum, yani kısır, epter tohumlu onlar. Doğal açık alanlarda yetiştirilen iri, yeşil, sarımsı rengi olan lahanalardan 2 yaprağı yarım litre suda 15 dakika kaynatacaklar. Özellikle bu bel bölgesindeki yağların atılmasında, eritilmesinde iyi bir yardımcıdır. Bir başka özelliğini söyleyeyim bu kürün Banu Hanım, hareketsiz kaldıkları için, çok fazla hareket etmedikleri için ne oluyor? Vücutta özellikle yağ dokusunda hem gıdalar üzerinden alınan kimyasallar var, hem havadan solunum yoluyla aldığımız kimyasallar var. Bunlar yağ dokusunda birikir ve biriktikçe zamanla değişik hastalıkları tetikleyebiliyor. Düşünün, romatizmadan tutun kansere kadar, idrar yolları enfeksiyonundan tutun bambaşka rahatsızlıkları tetikleyebiliyorlar. Ne yapacaklar? İşte bu kürü toksin atıcıdır lahana. Yani yağ dokusunda biriktiği için bunu terlemeyle dışarı atamazsınız. İdrar yoluyla dışarı atamazsınız. İşte lahana kürü, biz biyotransformasyon mekanizması diyoruz, onu harekete geçiriyor. Yani yağ dokusunda depolanmış olan toksinleri, kimyasalları suda çözünür hale, biyotransformasyon dönüştürüyor.
Dolayısıyla bunlar zaten yağlı yağlı da terlemeye başlarlar. Bu lahana kürünü uygulamaya başladıktan ikinci günü, üçüncü gününden itibaren zaten bariz bir şekildedir. Bunu 15 gün uygulasınlar, ondan sonra ara verecekler. Ama 15 dakika kaynatılmak kaydı şartıyla. Yani o engelli kardeşlerimiz için benim önerebileceğim, hareketsiz kaldıkları için bir de şeyi söylemiştik. Bazılarında sonda takılıdır. Limon melisayı unutmasınlar. Eğer had safhadaysa idrar yollarındaki enfeksiyon, bunu yarı yarıya karabaşla %50 melisa, %50 karabaşla karıştırıp çayını içecekler. Günde 2 defa içmeleri yeterlidir. 4-5 gramı geçmesin ve en çok da 15 gün uygulasınlar. Ondan sonra yaklaşık olarak 5-6 gün veya bir hafta ara verip sonra tekrar 15 gün uygulayacaklar. Ben değerli izleyicilerimize tekrar hatırlatmakta fayda görüyorum. Kesinlikle benim anlattıklarımın doğrultusunda kendi kendilerine teşhis koymasınlar. Teşhisi koyacak olan mutlak surette bir hekimdir.
Engelli izleyicilerimize bir kez daha hatırlatalım. Eğer Sayın Saraçoğlu'nu kaçırdılarsa bel bölgesindeki yağlanma için domates suyu ve lahana kürünü uygulayacaklar.
Evet.